Selam arkadaşlar. Şimdi size bu videoda Breachstone'lar ne kadar karlı veya yapmak karlı mı zararlı mı bunu göstereceğim. Ben burada bir otuz tane denedim. Arda arda seri seri farmladım. Düşen loot'u göstereceğim. Kar mı yaptık zarar mı yaptık bunları anlatacağım. Burada önce bu Breachstone'dan hangi loot'lar geliyor onları göstereyim. Benim yaptıklarım bu arada zorluğu en zor seviyedeydi. Direkt seksen iki level tier dört zorluktaydı. Buradaki bu beş item her zorlukta gelebiliyor. Ve burada eldiven çok önemli. Bizim amacımız da bu eldiveni düşürmek. Direkt kapalı hali üç divine'dan dört divine'dan satılıyor ve fiyatı da giderekten artıyor veya değişiyor. Burada bir tane body armor var. Bu sadece tier iki ve üstünde geliyor ve en son bir tane Jewel var. Bu sadece son zorlukta geliyor. Yani burada tek amacınız eldiveni farmlamaksa düşük tierlerde de farmlayabilirsiniz. Çok puanlarını vermeden. Ben burada bu Jewel'ı da farmlamak istiyorum. Çünkü bunun kapalısı direkt iki divine yapıyor. O yüzden en son zorlukta farmladım. Ve en son zorlukta farmlarsanız bir yüzüklerini satabiliyorsunuz. O yüzden ben burada tier dört versiyonunda farmladım. Şimdi burada loot'a bakalım. Burada bana dört tane eldiven geldi. iki tane Jewel geldi. Ve burada ekstradan amuletler geldi. Diğer lootları ben toplamadım. Onlar benim filtrede bile gözükmüyor. Çok değersizler zaten. Bu amuletlerin de çok bir değeri yok ama bunlar filtrede gözüktüğü için bunları topladım. Ekstradan tabi bu Breachstone'u bitirdiğinizde sonunda ödüller dağıtıyor. O ödüllerden bayağı bir exalt geliyor. Onları buraya topladım. Bu bir divine bu arada boss'un kendisinden düştü. O sondaki yerden hiç divine alamadım ama boss'un kendisi bir divine attı. Ekstradan burada katalistler bir sürü geliyor. Ve burada satmak için base'ler geliyor. Bu itemlerin beyaz versiyonları para yapıyor. Ve en sonunda da burada breach yüzükleri var. Bunlar da satılıyor. Burada peki şimdi kar mı yaptık, zarar mı yaptık? Burada otuz tane breach stone'u satın alırsanız yirmi üç buçuk divine'a geliyor ben bunu satın alırken. Ve burayı toplarsanız dört tane eldiven var. on altı, dört divine da bunlar, yirmi divine. Burada katalistlere bakarsanız katalistlerde sadece adaptif olan önemli. Bunların yaklaşık yetmiş tanesi bir divine'e gidiyor. Şu anki piyasada yani iki divine'e yaklaşık buradan var. Bu breach yüzüklerinde on sekiz on dokuz tanesi bir divine'e gidiyor. Beyaz halleri seksen iki level halleri. Burada da yaklaşık bir iki divine'lık beyaz yüzük var. Şimdi burada asıl amacımız tabii bizi bu eldivenlerden çok düşürmekti. Oradan kar yapmaktı veya bu jewel'lardan. Ama burada şu an tam kendi kendini çıkardı gibi. Yani ne çok bir kar var ne çok bir zarar var. Tamamen kendi kendine karşıladı gibi. Bu farm yapacaksanız çok tavsiye etmem veya böyle çok daha fazla yapmanızı tavsiye ederim. Ve mesela elli tane yüz tane falan yapıp o zaman belki daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. Böyle bir yirmi tane yapayım otuz tane yapayım derseniz çok şansınıza kalmış. Bu eldivenden çok düşürürseniz kârdasınız, az düşürürseniz zarardasınız. Ben burada bir farmını yapıp göstermek istedim. Şimdi burada son olaraktan bu eldivenleri açacağım. Bu jewel'ları açacağım. Rollerine bakacağız. Belki oradan biraz daha karımız olur. Bu eldivenlerde bakacağımız çok bir şey yok. Yani rolleri yüksek olsa yeterli. Dexterity ve Intelligent rolleri yirmi beşe kadar geliyor. İkisi de böyle yirmi beşe yakın olursa güzel para yapıyor. Bu mesela baya kötü bir rol. Bu rollerle şu an dört divine'a gidiyor. Yani kapalısı dört divine'da. Bu halde dört divine'a gidiyor. yirmiye on yedi, yirmi ikiye on yedi ve sonuncusu da yirmi beşe on beş. Yani bunların hepsi büyük ihtimal aynı fiyata satılır. Çok ekstra bir şey gelmedi. Burada Jewel'larda bayağı farklı farklı versiyonları var. Şimdi bunları önce bir tanesini açayım.
Burada en yukarıda medium ring yazıyor. Bunlar böyle sekiz farklı versiyonu var. Masif yazanları güzel para yapıyor. En sonunda resistleri düşürüyor. Elemental resist ve Chaos resist. Bunlar da ne kadar az düşürse tabii o kadar fazla değeri oluyor. Şu an bu mesela baya kötü. Bunu açalım. Masif. Mesela bu çok güzel. Hem masif hem de elemental resist'i çok az düşürüyor. Bunun şu an fiyatına bakarsak burada fiyatı yaklaşık on dokuz divine yirmi divine'a satılıyor. altı elemental resist, masif ve chaos resist'i de eksi on üzerinde on dokuz divine'dan yirmi divine'dan başlıyor. Bunu da aramasını bu şekilde yapıyorsunuz. Buraya böyle masif yazmanız gerekiyor. Buraya kadar yazıyorsunuz. Only effect passive in. Buradan seçiyorsunuz hangisini seçecekseniz. Sonra buradan itemi seçip de aratabilirsiniz. Mesela buna tıkladığınızda bu modların hepsini buraya yazıyor. Oradan da rollerini yazabilirsiniz. Eksi altı, eksi on. O şekilde fiyatını öğrenebiliyoruz. Bu güzel geldi. Bu şu an bayağı bir karımızı arttırdı. Ve bu videoda Breachstone'ları denedik. Kar mı yaptık, zarar mı yaptık onu test ettik. Çok karımız olmadı. Çok şanslı değilseniz zaten bir getirisi yok gibi bunun. Ama böyle işte jewel'ları açıp şansınıza iyi bir şey gelirse ekstra karınız oluyor. Ben bu tarz videoları Path of Exile bile çok fazla yapıyorum. İşte otuz tane şundan yaptım, elli tane şundan yaptım şeklinde videolar yapıyorum. Ama Path of Exile ikide şu an bunu yapabileceğiniz çok az seçenek olduğu için burada da işte Breachstone'ları denemek istedim. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda, diğer farmlarda görüşürüz.